Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokul Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Vildan İnci Kavak'ın aralarında bulunduğu araştırmacı ekibin gerçekleştirdiği çalışma, dil bilimi alanının en prestijli dergilerinden System dergisinde makale olarak yayınlandı. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs>